O T P alabilir miyim? Ne oluyor burada? Size on Soul Harvester göstermeye giriyorum. Sonra upgrade'e geçeceğim. İtemler toplanıyor arka planda. Burak'cığım bize bir tane sekiz Vixen bul abi. elli G B sende var. Evet, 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 evet. Geçeyim bir Maradona'dır. Dorion'a. İtem tanıtımı yapacağımdır. <laughs> Maradona ağız alışkanlığı abi. Dostlar Soul Harvester on. Ee, diğer itemler nerede? Diğer itemler herhalde eşte dosta. Ee, sen hastasın ya. Ben sana bunu daha önce söylemiştim biliyorsun değil mi? Sen ağır hastasın ya. Sende yedek karnak mı var abi bir de? Yedek karnak sekiz mi var abi? Chat böyle bir çar. Yani garip, garip. Garip. Soul Harvester'ı onu da göstereyim. Size itemleri gösterdim. En önemli kısım Soul Harvester. Ee, dehşet bir item. Rise Online'ın en iyi itemi. Gerçekten parlaması falan benim çok hoşuma gitti. Ben hayatımda böyle bir item görmedim.
You were moved.
<laughs> <laughs> Niye? Hadi besle. Hadi bas lan, var mı tuzun? Sen gel şeyde bassana bunu. Galya'da bassana. <laughs> Yemin ediyorum çok iyi. Bence bunun F X'ini düzeltmesinler abi. Globalde falan var ya. Çok tatlı olur ya. Of. Bu bence böyle kalsın ya. Yemin ediyorum çok iyi chat ya. Vallahi çok iyi. Aleykümselam Cyber'cım, hoş geldin. Demeç deneyeceksin mi, geleyim mi? Abi demeç denemeyelim. İki tur upgrade'im var çünkü. Ben bir chat'e bunu göstermek istedim. Çok komiğime gitti çünkü bu. Artı bir gibi yanması. Basamazlar diye F X'ini yapmamışlar ya, beni kopardı. Biz ilk böyle G S'yi bastığımızda da F X yoktu. Ee... <laughs> Silah, silah kısmı var ya, beni benden aldı ya, yemin ediyorum. beş kıtaya yayılmış ki abi F X'ini yapmamışlar basamazlar diye. Abi tabii adamlar mantıken düşünüyor ki yani dokuz Soul Harvester olan onu atmaz kolay kolay da. Yani hasta. Bu arada ikinci Reaper dokuzu bastı şey. Venoxis. Burada ikinci Reaper dokuz girdi piyasaya. Chat yani Arvat'ta. Rise Online totalde üç tane oldu yani. Güneş gözlüğü takınca parlıyor. Yani şey ötesi çok güzel bir item ya dostlar. on dört S T R iki yüz elli iki A P. Ee, Oscorp'cum hoş geldin. E M L V S gel. Global olursa atarız abi isterlerse. Renk körüm o da açık kalmış itemde. İtemleri komple göster. Arkadaşlar full beştir yani çok bir şey beklemenize gerek yok. Full beş bir çar. Yani ee... Aa, bir de kafalık radyantı varmış. dokuz. Kral bu arkadaşın realde mesleğine hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben çok önceden beri tanıyorum. Ben böyle çok upgrade yapan veyahut da bir öyle mesleğini sormam yani. Beni ilgilendirmiyor. Bana arkadaşlığı dostluğu yeter. Onu oturursak realde görüşürsek sorarım genelde. İş güç, sohbet muhabbet. on V S mi alın Ömer'den item dizeceğim haydi. <laughs> Ali abi itemi görüyor musun? on Soul Harvester'ı. Max, Max A P S on bir K falan oluyor. Chat on bir K falan oluyor. Ee, Arvat sunucusu burası. Ee, on bir bin üç yüz altmış dört. Biz de geçen bir e, deneme yaptık. Bakayım Ömer bana fotoğraf. Biz, bizim Ömer'in çarında da Galya'da şu an krallıkla beraber on bin iki yüz falan oldu. Yani arada bir 1K falan fark oynattı A P olarak. Aynı globalde aslında demeçler denenebilir bilmiyorum.
Enes'im hoş geldin yavrum. Ne haber? İyidir, seni sormalı. Eyvallah baba. İnventör sol çekerse item özelliklerini göremiyoruz. Tabii ki reis. İtemin özellikleri bu. Ee, ama item yanmıyor. İtem yanmayınca da komik duruyormuş yani. Hiç artı hiç artı bir Solar Harvester birinin elinde görmedim ki amına koyayım. Yanmayınca da komik duruyor yani. Necro vermi gibi kesiyor canım. <laughs> Ulan ya. Bana item kilit şifresini bir kere daha atsana. Bir tane Night Horror'ı ona atayım ya. Bir tane Night Horror'ı ona atayım. Siz farmınız var canınızda dedik. Acaba hangi sotlu farmatör farm F'de kalmış? Abi ne yapacaklar? P K saati Arvat'ta bellidir arkadaşlar. Şimdi P K şey beklemeyin burada. P K saatinde geçiyorlardır. Tek Night Horror bana çekmiyor amına koyayım. Dual lazım. Solo on bir at. Solo at on bir onu atma o kadar. Tamam o zaman ben Avenger onu atayım. Ben hadi bugün bu çardan bir tane item onu atayım değil mi? Çok basit bir şeymiş gibi söylüyorum. <laughs> Çok basit bir şey. Evet ben ben bir tane seç onu atayım abi. Şimdi şu an. <laughs> Benim bir şeyler yapmam lazım bu çara girirsem. Upgrade'de şey yapılıyor dostlar. Ee, sekiz gibi. Şu an lazım değil gibi Burak'ım. Bana bir Vixen bu sadece. Benim bir şey yapmam lazım ya. Karnağa dokuz atayım. Lan o öyle bir şey mi? Evet, Karnağa dokuz atayım. Horror'u ben atabilirim. <laughs> Tamam o zaman. Yok Burak'cığım, bu bizim hırsızlık yapacağımız bir çar değil ya. Bunun hepsinin kırk olması lazım ondan sonra. Ee, bir şey atıma atayım, bir şey kırayım, ne yapayım, ne yapayım. O kadar girdik amına koyayım. Linki olabilir. <laughs> Reaper'ı da atamam. Meme Storm o da olmaz. Tamam neyse ben gideyim ya. Ben Bunlar Şahin'in mi abi? Bunlar Şahin'in ise bunları kırayım ya. Bunu dokuz atayım kollu.